Betüş haklı. E ne yapacağız o zaman?
Galiba ben ne yapacağımızı biliyorum.
Yıldızlarını vermeyeceksin herhalde Betüş.
Vereceğim Eda. Son kalan iki dilek yıldızımı da Avni Bey'le Suzan Hanım'ın mutluluğu için kullanacağım. En azından sinirleri yatışana kadar. En azından bu geceyi atlatana kadar onlara yardımcı olacaklar. Aslında her şeyin sebebi olan biz periler için bu küçücük iyilik az bile. O dilek yıldızlarını niye bu kadar çok istediğini biliyorum Eda. Ama sana şunu söylemek istiyorum. Tarık'ı ya da hayatta çok sevdiğin ama kaybettiğin şeyleri geri getirmek için sihre ya da dilek yıldızlarına yaslanma. Hayatta yanında olması gereken insanlar zaten senin hep yanındadır ve orada kalacaklardır. Gidenler içinse yapılacak bir şey kalmamıştır. Sana hayatta en çok sevdiğim sözü söyleyeyim mi? Bu söz senin gibi kendini mutsuz, yalnız ve umutsuz hisseden insanlar için yeryüzünde söylenmiş belki de en güzel sözdür. Hepimiz bir bataklıkta yaşıyoruz. Ama bazılarımız yıldızlara bakıyor. Kendi içindeki yıldızları kaybetme Eda.